You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm the topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the
Anne sana bir şey soracağım.
Sor bakalım ne?
Ablamı mı daha çok seviyorsun yoksa beni mi daha çok seviyorsun?
İkiniz de bir seviyorum annem, ayrılır mı evlat birbirinden?
Nasıl yani?
Bak mesela ablan eve çalışıp para getiriyor.
E beni?
E sen de sabahtan akşama kadar kardeşinle sen ilgileniyorsun. İkinci annesisin onun Hazar. Evde temizliği memizliği sen yapıyorsun annem. E, ikiniz öyle değil yani, ayrısınızdır ki o. Ama sevginiz bir.
Kanki gideyim ben artık. Ya kanki gitme, bugün bizde kal.
Kanki annem izin vermez ya.
Ya ben izin alırım Melek teyzeden, o dert değil, alırım. Ya Melek teyze bir gece kalsın ne olur, bir daha da kalmasın. Bir daha onu şeytan görsün yüzünü, ne olursun bir gece kalsın, bir daha da kalmasın. Babam bırakır yarın ne olur.
İrem.
Efendim anne.
Ben bir saate gelirim annem, o buzluktan tavuğu çıkar.
Tamam çıkartırım. Hoş geldin anne.
Çıkarttın mı annem buzluktan tavuğu?
Anne ben onu unuttum ya.
Tamam İrem git, sana bir şey demiyorum, git. Tek gideceğiniz şey tavuğu çıkartmaktı. Ben sizin yaşınızdayken karnım burnumdaydı hanımefendi. Altımda da iki tane çocuk vardı. Size ne var? Kalk şu yemeğimizi hazırla bak, benim beş yüz oldu şeker, acımdan öleceğim.
Anne sen günden gelmiyor musun? Ne yemeği?
He annem he, hava dizin öyle bir masa hazırlamıştı ki keşke sen de olaydın. Aynı İsa'nın son akşam yemeği gibi masayı donatmış, bir İsa eksiydi. Kıymet abla ben hepinizi Şaban'ın ilk günü diye oruç bildim diye. Kız ne biliyorsun ablam dedim, belki benim mazeretim var dedi. Kalk şu yemeği falan hazırla, ben sana üç tane görüyorum. Vallahi gözümle seçemiyorum annem. Ama ölesim geldi. Uy!
<laughs> Anne şu videoya bir baksana.
Ver bakayım.
Anne videoyu üçüncü kez izliyorsun. Komik mi değil mi?
He komik.
Merhabalar hocam. Esra'cığım soruyla ilgili bir so- sorun mu var? Bana WhatsApp'tan öğretmen fotoğrafını attı da. Bakayım. Ha. iki artı iki. Kuzucuğum ben bunu derste anlatmıştım ya. Cevap C olacak. Tamam mı? Cevap C olacak. Başka var mı? Tamam. Teşekkür ederim hocam. Sen onları boş bırak, ben onları hallederim. Tamamdır. Kolay gelsin hocam.
Şşş, soru yok, soru yok. Hangisinde yanlışlık var? Malezya'nın ilk cumhurbaşkanının cinsel yönelimi nedir? Soruda bir yanlışlık yok. Şıklara dikkatli bak.
Ama ben bunu derste anlattım. Bunda yanlışlık bir yok çocuğum, sen soruları bir daha. Kızım sessiz ol! Sana diyorum. Arkadaşların sınavda burada.
Kardeşimle yemeğinizi koydum, pırasanızı hazır ettim. Acıkınca yiyin tamam mı kuzum, ısıtırsın sen.
Ya, ya ben pırasa yemedim biliyorsun. Niye pırasa yapıyorsun ya? Yemem ben.
Ne demek yemem kız? Kız ben bir de gider ayaksa yemek mi beğendireceğim? Ama her gün olsa yersiniz, domen olsa olsa her gün yersiniz çiğ köfte pis pis. Nasıl mideniz alıyor, nasıl mideniz var bilmiyorum ki o kusmuğu ne. Annem bak kalk doğru dürüst yanına yoğurdu koy, ekmeği de koy, kardeşinle yiyin.
Üf, tamam anne yemiyorum ben bir şey, tamam.
Zıkkım ye, zıkkımın pekini ye, boğazına dizim dizim dizimsin. Allah'ın belası. Alo ablam, ne ördün? Ne örüyüm ablam ben de. Üç gündür ne yaşadığımı bir Allah bilir bir ben bilirim, kimse bilemiş. Kız ne olsun dalımdan pöçüğüme doğru bir ağrı ablam. Abo inletti beni doğru. Kız götürdü enişten götürmez olur mu hastaneye? Götürdü de bu evdeki hacalalara güvenip hasta mı olunulur kız? Üç gündür hastayım, üç tane de birisi çıkıp demedik anneye neyin var diye. Git anam bir ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar, bırak. Hadi ablam tutmayın ben seni. Alo öğretmenim, hayırlı günler. Ben Oğulcan'ın annesiyim. Oğulcan Sarıç'ın, Kıymet Sarıç ben. Hayırlı günler öğretmenim. Öğretmenim ben size bir şey diyecektim. Dün Oğulcan geldi. Dedi anne benim yanımdaki arkadaşım Yusuf İhsan dedi. Hapşurup durdu dün dedi. Biz de korktuk haliyle korona mı acaba diye. Ay, gönderdik çocukları ama bilemiyoruz tabii. Ha Yusuf'un alerjisi var. Ama olsun güvenemiyor insan şimdi, ateş olmadık yerden duman çıkmaz. Biz korktuk, herkes de çiftli oturuyormuş da. Yine de o çocuğu bir başkasının yanına alsanız da Oğulcan da kapar, alerji olsun bir şey olsun. Bizimkinin bünyesi çok hassas. Oldu. Ayrıcalık sağlayamıyorum dedi. Ha, hocam oldu o zaman, ben müdür beyle görüşeyim. Oldu, hayırlı günleriniz olsun. Kız makineyi yine boşaltmadınız değil mi? Bir şey de ben demeden yapın kız. Millet de diyor ki kıymetin kızları var, kıymet rahat da. Ha, rahat da. Allah da size sizin gibi evlat nasip etsin. Aynısını etsin. Abo. Kız çocuk boşaltmış makineyi, günahını aldım abo. İrem'im, annem. Anneciğim. Kuzum ben boşalttığını görmedim. Hadi bir kalk da bir kahve yap bize, analı kızlı içelim. Haydi kuzum.
Merak ediyorum da böyle dikenlerini bize çıkarttığın gibi dışarıda çıkartabiliyor musun anneciğim?
Allah bir dil vermiş gerisin. Kız sen ne biçim konuşuyorsun? Dil otu mu yedin sen? Hömerme kız, hömerme. Bana hömerdiğin gibi dışarıda hömerebiliyor mu? Sesin çıkıyor mu orada da böyle hadi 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 diye. Hacana seni.
İrem! Efendim?
Öyle mi?
Ne?
Anne efendim. <laughs> Anne bir saattir efendim diyorum, ne oldu?
Ne havkalıyorsun kız, duymadık ne ne?
Ee neyse ne oldu?
Git bir şey istemiyorum, git ben, ben borcam isteyecektim, kendi işimi kendim görürüm. Annem sen böyle akşama kadar iki gözün iki çeşme ağlayacaksın mı kız? Ekmek yemek de yediğin yok annem. Acından ölsen seni gömseler benim ciğerim yanar da onun ruhumu duyacak annem. Allah aldattıysa aldattı kız, ne öğrenelim boy devrileseceği. Allah demek ki hayırsız diye alıvurdu elinden bunu senin. Allah hayırlı yazgı yazacak demek ki aldı annem. Üzülme böyle şeylere. Kalk annem, bamya çorbası yaptım, yanına da nohut pilavı koy da ye, ne olur ciğerimi dağlama. Dışarıda sikli çok annem. Kız ne kokuyor kız bu arada? Sası sası yumurta gibi.
Havasız kalmıştır anne.
Kız şu cam falan bir aç annem, yemin edeyim boğuldu içeride kız.
Ay abartma ya.
Zukkum! Allah da sana sen gibi evlat nasip etsin de o zaman da beni ararsın mumla ana neredesin diye. Allah ya o zaman da işte ben orada olmam.
Anne düzgün konuş ya.
Çeneni kapat İrem. Çeneni kes. Baban içeride çay istiyor, götür.
Put your head on my shoulder.
Ay şarjım yüzde on kaldı ya. Ay neyse gidemeyeceğim şimdi, bu beni sabaha kadar idare eder. Abo.
İrem! Koş şarj aletini getir. Annem koş, telefon kapanacak, çabuk. Çabuk.
Bir annem bir. Abo kız doksan sekiz kalmış, nasıl korktum kapanacak diye. Şunu bir takayım, doksan sekiz olmuş annem, kapanır şimdi, abin arar ne ulaşamam. Merhaba, bin T L'ydi değil mi? Şöyle vereyim karttan. Temassızı yok. Açtırmadım, yok. Teşekkürler, iyi günler. Aa, anne bak ayakkabım çok güzel değil mi? Nasıl?
Bakayım kız.
Al.
Kaça aldın?
Boş ver ya, pahalı biraz.
Essa iki yüz var mı?
Bin T L'ydi değil mi?
İrem'in pek ayrı. Kız elim ayağım gibi kız, nereye atsam İrem. Derslerimde de pek başarılı dezzesi yurt dışından çağırırlarmış. Ben ondan razıyım, Allah da ondan razı olsun. Yemin edeyim öz evladım kız evladım.
Anne camları sildim, perdeyi astım. Başka bir şey istiyor musun?
Yok bir şey istedim yok, orada kısır var, al dökmeden yiyeceksin.
Yok, tokum ben. Hadi afiyet olsun size.
Yo yo anam değme, değme. Az da böyle parplamazsan bu sefte indirmek zor olur. Kız kız evladını da az da döveceksin. Kız evladını dövmeyen dizini döver anam.
Annem vallahi öyle geçen onu düşündüm. Seni yarın bir gün biri alsa iki güne kalmaz kapıya korlar seni.
Ne yaptım ben şimdi ya?
İşte ben de onu diyorum ya annem. Hiçbir şey yaptığın yok. Kız evi bucağı bok götürüyor. Yalandan bir makine alıp tutamıyor mu kız? Oy yine halası kılıklı kaypak Emine. Kız erin diyinden erine dayı diyeceksin kız. Kime çektin hiç bilmiyorum ki.
Ay şu odayı bir toplayayım ya.
İrem! Bak toparla şu odanı, bak beni meletme ha!
Toplamıyorum. Hatta...
Alo. Çıkacağım ya. Üf, babam para verecek, onu bekliyorum, yazdım ya. Kızım çıkıyorum. Abi hasta mısın sen? Çıkıyorum diyorum.
Neredesin kız sen? Neredesin Sorkut? Bak bak adam yemeğin başında seni bekliyor ha. İrem bu sefer kemiklerini çatır çatır kıracak elinden, bu sefer ben de alamam bak ha. Akşam ezanı okundu kız, neredesin sen? Allah'ın belası. Kalk git gel eve bak. Bu sefer çabuk ol. Çabuk ol. Beş dakika evdesin İrem. Seni mahvedecek. Kapat. Kapat. Hı, bu sana yeter. Daha bir daha sen geç kalın. İyi. Gel bakalım. Haydi gel.
Babaannenin adını söyle. Mary. Mary. Ah neyse, seni zorlamayacağım. Grandmother'ın zorlamayacak seni tatlım benim. Darling. Aa.
Haydi bakalım. Babaanne diye. Haydi oğlum babaanne. Baba, nine de nine daha kolay olur değil mi? Nine. Haydi de bakalım. Ve. Orospu mu dedi? İrem şu kumandayı bir uzat hele. Sesini yine kısmışsınız, hiçbir şeyin duyulduğu yok.
Anne bir saniye işim var.
Allah kızım oğlum dedirtmesin. Allah kimseye kimseye muhtaç etme Rabbim. Bir kız şu kumandayı. Nalet olasıca işin batmasın senin. Uzatacağım bir şu şuna mı eriniyorsun? Annem ben yanlışlıkla halana göndereceğim şey senin öğretmenine göndermişim. Şuna bir bak hele. Ay, salak mısın ya? üç yüz kez gösterdim şunu ya. Aa. Ne biçim konuşuyorsunuz kız siz benimle? Ben sizin askerlik arkadaşınız mıyım? Salak, manyak. En güzel kullandıkları kelime. Bak sen de doğuracaksın yarın bir gün bak. Aynısını içsin, aynısını. Bir kız şu telefonu. Nalet olsun, istemiyorum, bırak. Taş doğraydım, nefret olsun. Amın patlayaydı da doğurmayaydım.
Oğlum! Ne yapıyorsun sen bu odada? Ne yapıyorsun lan bu inin içinde, ne yapıyorsun sen? Lan bir gel lan, yüzünü bir görelim lan. Lan ben buradan geçerken besmele çekiyorum lan bu odanın önünden geçerken. Burası ayrı bir ev gibi lan. Bir eline almışsın telefonu şak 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 şak. Başka bir bok bildiğin yok. Faydasız pezevenk. Yeter lan. Yaptığım çocuğun da yüzünü göremeyeceksem yazıklar olsun benim babalığıma.